Depresyonun günlük yaşamı nasıl etkilediği ve bazı durumlarda psikoterapinin yeterince etkili olmadığı zamanlarda ilaç devreye giriyor.
Kesinlikle. Özellikle en az iki hafta boyunca sürekli bir üzüntü hali varsa bu müdahale gerektiren bir durum demek.
Hı hı, doğru.
Yani kişi umutsuzluk ve çaresizlik yaşıyorsa bu tedaviye geçişte ortak bir işaret.
İntihar düşünceleri veya kendine zarar verme eğilimleri gibi daha ciddi belirtiler de ilaç tedavisinin gerekliliğini vurguluyor.
Evet, gerçekten can alıcı bir nokta.
Bunlar derhal müdahale ve güvenlik önlemleri gerektiren sinyaller.
Ama burada sadece ilaç tedavisine yönelmek her zaman çözüm mü diye düşünüyorum.
Hı hı, İlginç bir nokta.
Kişiye özel risk değerlendirmeleri de göz önünde bulundurulmalı.
Bir kişinin geçmiş tedavi deneyimleri, yani psikoterapi gibi yöntemlere uzun süre rağmen iyileşememiş olması ilaç kullanımını bir seçenek haline getiriyor.
Kesinlikle geçmiş deneyimler önemli ipuçları veriyor.
Çünkü her bireyin durumu farklı, tedavi planı da öyle olmalı.
Bir diğer önemli noktada depresyonun türü. Bipolar bozukluk, majör depresyon ya da psikotik depresyon gibi tüm bu farklar tedaviyi etkiliyor. Bu, tedavinin başarısında kritik bir rol oynuyor.
Hı hı. Ya böylesi durumlarda ilaç seçimi ve tedavi süreci tamamen kişiye özel olması lazım. Kullanılan yöntem kişinin özel ihtiyaçlarına göre şekilleniyor.
Böylece hem psikoterapi hem de ilaç tedavisinin harmanlanması, özellikle ciddi belirtiler görülen bireylerde tedavi sürecini hızlandırabiliyor.
Hı hı, kesinlikle.
İlaçlar, yaşam kalitesini artırmada ek bir destek sunuyor.
Ama burada da tartışmamız lazım. İlaçların yan etki ve bağımlılık gibi riskleri de var. Öyle ki tedavi süreci boyunca düzenli takip ve değerlendirme şart.
Haklısın. Bu konuları da göz ardı etmek doğru olmaz. Sonuç olarak depresyon tedavisinde ilaç kullanımı, süre, şiddet, kişinin önceki tedavi tecrübeleri ve depresyonun tipi gibi faktörlere bağlı olarak kritik bir araç oluyor.
Hı hı, doğru.
İyileşme sürecinin hızlanmasını ve kişinin daha iyi bir yaşam kalitesine ulaşmasını sağlıyor.
Yani özetle depresyon tedavisinde ilaçların özellikle ciddi durumlarda ve diğer yöntemlerin yetersiz kaldığı durumlarda önemli bir yer tuttuğu kesinlikle vurgulanması gereken bir husus.
Evet, gerçekten de bu yaklaşım bireysel farklılıkların altını çiziyor.